Kuşadası Davutlar'dan selamlar dostlar. Ben Erdinç Erdoğan, Erdoğan Emlak'tan mutlu günler diliyorum hepinize. Davutlar'ın e, sessiz sakin bir muhitindeyiz. Bulunduğumuz e, lokasyonda iki bloktan oluşan e, açık havuz, açık otoparkı bulunan arakat iki artı bir dairenizin çekimleri yapmaktayım. Dairemiz satılıktır. Şık, güzel, kullanışlı, tabiri caizse kutu gibi bir dairedir. Bir genel banyomuz vardır. Binalarımız asansörlüdür. Ana girişimiz böyle. Küçük bir portmantomuz var. Çok şık bir banyomuz var. Oldukça şık, kullanışlı. Hemen yatak odası. Camlar boydan olduğu için çok aydınlık, ferah. Klima altyapısı var. Spot led ışıklarımız mevcut. Diğer bir yatak odamız. Yerler laminat, parkemiz, ıslak zeminler fayans. Bu güzel dairemiz yeni sahibini bekliyor dostlar.